Kolumu gözümü bağladın. Beni unut, düşme sakın peşime. Beni unut, gülme sakın halime.
Selamünaleyküm. Salı sabahı.
Bir daha ağlamak yok, kadere yalvarmak yok yok.
Allah nasip ederse işe gidiyoruz.
Elimi kolumu gözümü bağladın.
Hava aydınlanmaya başladı. İnşallah güzel bir gün geçer. Frankfurt'a giriş yapacağım.
Kader senin elinden, çektiğim dertlerimden kurtulmanın yolunu bulamadım sonunu, seni unutmasını, sensiz yaşamasını öğrendim aşka dair dönüp tutuşmasını.
Her taraf orman. Ormanların içinden gidiyoruz. İnsanlar ormanlara o kadar çok dikkat ediyor ki Almanya'da. Hep orman bunlar, karanlık görünen yerler. Ya.
Beni unut, düşme sakın peşime. Beni unut, gülme sakın halime. Bir daha ağlamak yok, kadere yalvarmak yok yok. Elimi kolumu gözümü bağladın.
Almanya işte. Yalnızca ama ormanı var.
Beni unut, düşme sakın peşime.
Başka bir albenisi yok.
Beni unut, gülme sakın halime. Bir daha ağlamak yok, kadere yalvarmak yok yok. Elimi kolumu gözümü bağladın. Beni unut, düşme sakın peşime. Beni unut, gülme sakın halime. Bir daha ağlamak yok, kadere yalvarmak yok yok.
Burası sanayi bölgesi.
Elimi kolumu gözümü bağladın.
Ama bizim bildiğimiz sanayi değil. Burası yüksek sanayi mi diyorlar, ne diyorlar buraya? Bizim bildiğimiz o yağlı paslı sanayide alakası yok. Çok farklı.
Yüzünü görmüyordum günlerdir, tek iyi gelen gülmendi. Öyle özlemişim ki birden elini tutunca ürperdim.
Hep buralar üretimhane, fabrika,
Diyordum ya gitmem hiç, içimi yakan ilk sendin.
araba galerileri.
Hayat sağ olsun bana sensiz acının her halini gösterdi.
Ama bu Almanya'nın içine bütün satılan arabaların galerileri, öyle küçük galeri değil yani.
Geçti bak biraz daha, İmtiyaz tanı lütfen, biraz daha.
BMW'nin, Mercedes'in, Porsche'nin galerileri var burada.
Bak biraz bana, geçti bak daha.
Burası Almanya işte.
İmtiyaz tanı lütfen, yanımda kal biraz daha.
Trafik tıkır tıkır işliyor. Herkes yolunu bilir. O yönden Türkiye'den 1-0 öndeyiz yani. Burası önde yani.
Beni görmeni inan isterdim, enkaz bıraktın
Herkes yolunu bildikten sonra sorun yok.
Yine bitmiyor inan hiç derdim, boş ver be gönlüm
Lan ışıklar hep benden yandı bugün. <laughs> Burada Honda servisi var.
Biraz bana
Yanında Porsche servisi.
Biraz daha.
Maserati falan var işte. Bunlar hep zenginlerin işi.
Yanımda kal biraz daha.
Jipler var burada. Hep bunlar sanayi bölgesi işte burası. Yani Türkiye'ye bakarsan galeri.
İmtiyaz tanı lütfen.
Ha işte.
Yanımda kal biraz daha.
Beni görmeni inan
Burası ne ya? Land Rover, Jaguar.
Bıraktın ardında.
Adam satıyor.
Yine bitmiyor inan hiç derdim, boş verme.
Ulan ışıklar bize yandıydı. Ne güzel, burada da gene kapattılar önümü ya. Hadi ya, açın artık.
Bıraktın ardında. Yeni bitmiyor inan hiç derdim, boş verme.
Hadi bakalım, bir de burada açın. Hadi lan açıver lan. Açıver lan.
Enkaz bıraktın ardında.
Neyse.
Yine bitmiyor inan hiç derdim, boş ver be gönlüm aldırma. Beni isterdim, enkaz bıraktın ardında.
Burası Almanya işte.
Yine bitmiyor
En çok paranın döndüğü yerlerden birisi burası.
aldırma.
Trilyonlar dönüyor. Tabii bize dönmüyor, patronlara dönüyor.
Fermanım iki dudağının arası, çok gördüm.
Elektrikli tren mi deniyor buna?
Olanı.
Tramvay. Ha, tramvay.
Sen de
Hadi bakalım yürüyelim.
yanılmışım.
Evet, burada Frankfurt'ta ulaşım tramvayla yapılıyor.
Tozlu bu rafları.
Hem daha basit.
Şimdi pembelerim bile
Arabaların bir yerden bir yere gitmesi çok zor. Evet, buyurun bakalım. Sanayi bölgesinin yollarına bakın. Türkiye'de ne farkı var?
Eski yaram sana dayana dayana, daha tutunacak aşka kalmadı dayanak.
Evet, buradan dönüyoruz.
Uçurumun eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten sonra mı aklım bende kalacak?
Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana. Daha
Evet, burada benim park yerim var.
Aşka kalmadı dayanak. Hayallerim
Ha işte Almanya'da bir şeyleri başardık.
eşiğinde bir salıncak. Ben Sonra mı aklım
Evet, burası benim park yerim. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.